Hey selam, Pattes kanalına hoş geldin. Bu videomuzda sizlere Brawl Stars karakterlerini katman listesinde sıralayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Olur da beğenirseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videonun başında da dediğim gibi bugün Brawl Stars karakterlerini katman listesini yapıyoruz ve yanımda her zamanki gibi Eymen var.
<laughs>
Şimdi o da güldü ve selam versen.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Evet, başlayalım.
Hadi başlayalım.
En başta 8 bitimiz var. Bu arada katmanları tanıtayım.
Abi,
Pattes en iyisi. Bir altında iyi, bir altında normal, bir altında kötü, bir altında da terk et burayı. Şimdi şöyle bir şey var. Karakterleri bizim iyi oynadığımıza ve nefret ettiklerimize göre ayarlayacağız. Mesela bu arada böyle beni sinir krizine sokan, kanser 4. evreye getiren karakterler var. Onları hemen de beraber istişare edeceğiz. Şimdi başlıyoruz.
<laughs>
8 bit ilk önce senin yorumunu alalım.
Yani 8 bit çok iyi oynayanlar var ki bazen sinirlendirebiliyor gerçekten insanları. Çünkü hem uzuna vuruyor hem de hasarı iyi. Ondan dolayı ben şeye normal almak istiyorum.
Evet, ben de Eymen gibi düşünüyorum. Gerçekten iyi bir karakter. Hele hiper şarj gelirse ne yapacağız bilmiyorum. O yüzden ben de normali koydum yani. Katılarak. Amber. Bir aralar benim main'imdi. Şu an taramalı olduğu için gerçekten iyi bir konumda. Çünkü sonuçta böyle adamları rahat bırakmıyor. Menzili uzun. Adamları çok iyi vuruyor. Ultisi de iyi. Ben hatta 25 rank yaptım onu. Yani ben iyi normale koyacağım. Evet, 8 bitin arkasında kalır ama. 8 bitten.
Ben hayır.
Evet sen.
Ben Amber çok güçlü bir karakter. Çok vuruyor. Allah'ım yani kötü. İyi almak istiyorum ben bunu. Çok iyi karakter. Benim için kötü, bana çıkmıyor.
Aslında ben de iyi diyecektim de çok bir iyi değil olmadığı için iyi ama iyi hak etti. Sırada Ash.
8 bitten iyidir.
8 bitten tabii ki iyi. Ben öyle bakmamıştım. Şimdi
Sıradaki karakter <laughs> Eş.
Ash.
Eş.
Eş oynayan var mı böyle? Eş main falan var mı? Varsa yorumlara gelin lütfen. Neden olduğunu merak ediyorum. Ash'in hiçbir özelliği yok.
Eş iyi bu arada. Ama kötü kötüyü.
Bence yani tankların en kötüsü olabilir.
Çok kötü değil. Terk et buraya kadar kötü değil ama kötü.
Evet, bence de. Ben de kötü diyorum. Barley. Şimdi şöyle, Barley aşırı iyi oynayanlar var.
Ama bana hitap eden bir karakter değil. Özellikle ben topçuları çok iyi oynayamıyorum. Dynamike ve Tick dışında.
Oynuyorum bu arada.
O oynuyor. O Dynamike Pro'su hatta. Ama
Abartma.
ben Barley'i 8 bitin arkasından normale koyabilirim. Ama
E,
Ash daha iyi bence.
ben Barley'in normale gitmesini istiyorum. 8 bitle aynı konuda. Çünkü aksesuarı mesela Edgar üstüne atladığı zaman aksesuarına basıp hızlıca oradan kaçabiliyorsun ve Edgar'ı öldürebiliyorsun. Ondan dolayı normale falan gitmesini isterim.
Evet. Evet. Hemen o zaman.
Cidden çok darlayan bir karakter.
Evet, yani özellikle uzaktan uzaktan vuruyor ve sen topçu değilsen hiçbir şey yapamıyorsun ona karşı. Tamam, hemen tekrar başlayabiliriz.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar Bea var. Bea gerçekten bence nasıl desem keskin nişancılarda iyi bir karakter. Bence ama şimdi şöyle bir gerçek var. Daha iyi bir keskin nişancı var bence. Piper. Ben çok bir yorum yapamıyorum Bea hakkında ama o yüzden Eymen'e veriyorum.
Yani B bence keskin nişancılarda üçüncü, dördüncü falan. Yani iyi bir karakter. Ultisi yavaşlatıyor mesela.
Evet, özellikle
Üstüne gelen karakteri yavaşlatıp kesebiliyorsun. Bu anlamda cidden iyi bir karakter.
bir tane adama vurduktan sonra özel güç gibi bir şey doluyor ve onu vurduğunda adamla yani bütün karakterlere neredeyse tek atabiliyor. O yüzden ben bunu Barley'in önüne koymak istiyorum. Normale.
Yani evet.
Şöyle iyi midir hocam?
İyidir iyidir.
Sırada Belle var.
Bel cidden iyi. Ama B ile aynı ya.
Belle Bea ile aynı ama Bea'den daha iyi.
Yani evet.
Sıçratabiliyor özelliğini falan. Bence Bea'den daha iyi. Şimdi geldik benim sevdiğim bir karaktere Bibi. Bibi bence iyi.
Bence Amber'ın yanında gider.
Evet, Amber'ın yanına gider. Hatta bence Amber'ın önüne gider mi kardeş? Burada kalsın. Bonnie. Bonnie bu arada iyi bir karakter. Hatta Eymen bugün çıkarttı. 42 star hediyesi yedi mega kutudan. Güzel bir karakter olduğunu söylüyor. Bende henüz yok ama deneme mağarasında falan denediğimde gerçekten güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Normale gelir. Sen?
Bence normale 8 bitin önüne gider mi?
8 bitin önüne gider. Bence de gider.
Gider.
Sıra Bo geldi. Ben Bo'yu çok seviyorum ama oynayan var ve iyi oynayanlar. İyi oynuyorlar. Ben burada Eymen'e vermek istiyorum. Pas.
Ya, canı ortalama. İyi vuruyor mu? İyi vuruyor.
Evet.
Mayınlarıyla info da verebiliyor. Ondan dolayı ben
Yani 8 bitin arkasına bence.
yani ne?
8 bitin arkasına.
Olur.
Evet. Brock. Brock gerçekten iyi bir karakter. Özellikle ultisi çok güçlü bir karakter. Yani evet, bence iyi.
Abi ben iyiye koyarım bunu.
Ben de iyiye koyarım. Ama Bibi bence daha iyi. O yüzden böyle yaptım.
Bibi daha iyidir çünkü Brock'lar bayağı can acıtıyor oyunlarda.
Evet. Şimdi Bull var. Özellikle Eymen'in sevdiği bir karakter.
Ya bu.
Bull'u 25 rank yaptı. Kendisinden dinleyelim.
Abi Bull çok iyi.
Bence de çok iyi. Özellikle yakından Frank'i bile yani 10.000 can falan götürüyor. Bildiğim kadarıyla. Bayağı iyi bir karakter.
Fazla götürür.
O yüzden tanklarda yani birinci, ikinci, üçüncü bile olabilir. Yani çok iyi karakter. Bence iyi ya.
Bibi'nin önüne koy.
Bence Bibi'nin önüne evet o yakışır. Ama bence Amber'ı keser ya. Amber'ı keser bu.
Amber da keser evet. Çünkü ultisiyle yanına gidip aksesuar basabilir.
Evet. Ana ne yanlış yere. Niye başa Heh, koydum. Buzz var. Şimdi Buzz şöyle. Ultisi çok iyi. Ultiyle adam zaten net bir adam kesiyor. Karşısında Frank gibi bir rakip falan yoksa. O yüzden Buzz bence iyiye gelebilir, bilmiyorum.
Abi Buzz çok iyi. Aksesuarı zaten ultisi gibi ama sadece dondurmuyor.
Evet.
Hiper şarj da bayağı iyi. Direkt hızlı hızlı bir yerlere gidebiliyorsun. Ondan dolayı iyi.
Evet. Bence
Bibi'nin arkasına, Brock'la ortasına.
aynen.
Hayır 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 hayır. Abi Bibi'nin önüne de gelebilir. Amber'ın önüne de gelebilir.
Ama şimdi yani dondurma süresi bittikten sonra Bibi uzaklaştırabilir onu.
Hmm.
Balonuyla falan.
Bence şey yap. Bibi'yi Amber'ın önüne al. Amber'ın önüne ama Buzz Amber
Bu arada dondursa Buzz Amber'ı keser.
böyle iyidir. Evet.
O yüzden bence böyle değiştirelim. Byron. Bu arada bu aralar Byron bir yükselişte ve çok iyi oynayan insanlar çıkıyor karşıma benim. Bence Byron normale gelir yani. Yukarı iyi kesebilecek kadar güçlü olduğunu düşünüyorum.
Abi takıma çok destek veriyor. Acayip fazla can veriyor.
Evet. Çok iyi destek karakteri.
Evet bayağı destek iyi. Ne? Bayağı iyi destek karakteri. Bo'nun önüne gelebilir.
Onun önüne gelebilir mi? Aa, aslında doğru, evet. Şimdi Carl var. Carl özellikle çok iyi karakter. Ultisi de güzel bu arada. Bence ama iyiye gitmez.
Ben iyiye gider.
Gider mi?
Çünkü karlar can acıtıyor oyunda, evet biraz.
Evet.
Çok iyi oynayanlar da var. Fena oynuyorlar.
O zaman ben normal dedim. Sen iyi dedin. O zaman iyinin sonuna koyalım.
Evet.
Aha. Geldi main'im. Arkadaşlar ben Colette main'im. Colette hakkında söyleyecek bir söz yok. Bence çok iyi bir karakter. Özellikle hiper şarjıyla. Yani şimdi Eymen belirleyecek. Ben elimde olsa patatese koyarım.
Abi 430 kupa nasıl mainin oluyor ya?
Daha yeni çıktı çünkü. Ben çok istiyordum zaten.
Hmm.
Kasıyorum zaten arkadaşlar.
Buldan iyi midir?
Yani Colette'in tanklara çok fazla hasar verme özelliği var. Özellikle Frank'i çok iyi kesiyor. Yani ama Bull böyle yakından iyi olabilir.
Hı hı.
Ama mesela Colette ultisiyle uzaklaştırabilir. Bence iyinin en başına ya da Bull'un arkasına gelebilir.
Bunun arkasına gelir, evet.
Evet.
Bayağı iyi. Bunun arkasına lan.
Yanlış koydum.
Abartma.
Colt. Colt o bilek gerektiren bir karakter ama ben oynayamıyorum.
Of çok bizim ama abi çok iyi karakter.
Evet.
Mahallede ne oluyor?
Şimdi bu Colt'u <laughs> iyinin sonuna koyalım bence.
Hayır lan. Colt main'ler var. Onlara çok ayıp olur. Normalde patatese gider bu arada.
Ama şimdi Bull'u kesebilir mi? Keser. Evet keser bu arada. Ultisiyle keser. O yüzden bence hadi lan patatese gitsin. Hiper şarjı ve ultisiyle bu arada çok iyi işler çıkartır.
Patates.
Hiç düşünmemiştim ama benim bileğim yok.
Ya, bilek çok gerektiriyor.
Crow, Crow.
Hmm.
Beni kanser eden karakterler arasında ama oynayan iyi oynuyor. Şimdi yani yalan.
Abi hiperşarjı kasayı yok ediyor mesela.
Evet. Ya bir de zehirliyor ya. Habire hasar alıyorsun. Sinir ediyor beni.
Şey aksesuarla kalkan malkan da alıyor. Bence patatese gider.
Evet bu arada. Ama Colt'un bile önüne geçer bence bu arada.
Geçer geçer.
Daryl.
Geçsin.
Daryl terk et burayı. <laughs> Daryl terk et burayı oğlum. Hiçbir özelliği yok.
Eşin önüne gider.
Eşin önüne gider.
Abi aslında
Eş daha iyi bence.
hayır.
Nasıl ya? Eş daha iyi değil mi? Neyse.
Abi Daryl aslında Şey değil mi ya? İşte Bull gibi karakterlerin bir tık kötüsü gibi.
Ya hasar bence çok veremiyor.
Hem ultisi kendiliğinden de doluyor.
Yani normalin son başına böyle böyle iyi mi?
Eşin önü iyi ya.
Evet bence de eşeğe haksızlık olur diğer türlü. Edgar.
Ah hayır. Yürü git. Abi patates ama terk etsin burayı.
Evet.
Çok toksik.
Özellikle bunu kullanan oyuncular o şu an malum emojiyi ekranda görüyorsunuz. Onu atıyor ve beni kalbimden götürüyor. Emz. Emz çok iyi karakter.
Baya.
Evet. Özellikle Patatesin sonuna gider.
Patates gider mi? Patatesin sonuna gider evet.
Evet arkadaşlar büyük ihtimalle şu an böyle küfürler falan vardır. Siz de düşüncelerinizi yoruma yazın ya da değiştirmek istediklerinizi. Bu arada ben buranın linkini yapacağım, siz de yapabilirsiniz. Vereceğim açıklama kısmında. İyi. Şimdi şu an bu aralar çok kötü.
Ah kötü.
Yani Angelo tek özelliği suda yürümesi, o konuda da Angelo daha iyi.
Evet.
O yüzden
Kötü son. Abi Fang toksik toksik.
Fang. Evet arkadaşlar özellikle ultisiyle tüm takımı yok ediyor ya, ben ona sinir oluyorum.
Perşembe basıyor. Daha bugün yaşadık Emir'le.
Evet. Ama
Toksikleri bu arada terk et buraya koyuyoruz. Yoksa çok iyiler.
evet. Frank çok iyi tank. Hatta tanklarda bir olabilir. Özellikle yeni gelen hiper şarjı yalnız. Şarjı ve şeyiyle, buff'ıyla önce patatese gelir.
Abi savaş topunda sadece Frank oynayanlar var.
Böyle ultiyle ulti basınca zaten oyunu kazanıyorsun.
Yani her yeri yok ediyor.
Evet.
Toksik mi? Toksik. Ama patatese gitsin ya. Edgar kadar toksik değil.
Patatese gitsin. Edgar diye Edgar'ın yanına yakıştırmam ben ya. Ama bence Emzi veya Colt'u kesebilir gibi geliyor bana.
Koltuk kesebilir evet.
Tamam böyle.
Tam orada iyidir.
Gale hiper şarjıyla beraber bu ara habire önüme Gale çıkıyor ve beni çok kesiyorlar. Sinir oldum. Yani iyi. Toksik de değiller. Bence iyiye gelir. Sen? Ce?
Yani toksik değiller. Yani mesela yanına Bull'la gittiğinde direkt uzaklaştırıyorlar. Uzaktan vuruyorlar. Yani iyi bir karakter.
Evet. Özellikle iyi. Evet iyi. Yani hatta Bull'u bu arada keser.
Ya Bull'un şeyi. Abi ya Bull'un önüne de gelmesin ya.
Ama hiper şarjıyla adamı da yerle bir eder bence. Cin. Cin çok kötü. <laughs> Tek kelimeyle.
Hayır, e-sporcular bunu çok iyi oynuyor. E-sporculardan küfür yersin. Bunu çok iyi oynayanlar var.
Bilmiyorum.
Küfür yağmuru var.
Evet.
Patatese koy patatese.
Evet arkadaşlar.
Hem Griff.
Cin sponsorluğunu ona patatesin başına koyduk. Şimdi Griff var. Griff bence kötü. Ultisi biraz iyi. Ama hemen oynuyor. Evet, onu soralım.
Oynadım. Bayağı iyi vuruyor. Yani canı da iyi. Bence Colette'i kesemez.
Colette'i kesemez. Evet.
Colette'i keser mi?
Colette'i kesemez bence.
Kesebilir. Keser.
Yani oynayışa bağlı. En iyi oynayan Colette'le en iyi oynayan Griff bence Colette alır. Şöyle koyalım. Ama Bibi alır bence Griff'i ya.
Colette'in önüne koy kardeşim.
Bibi alamaz.
Uzaktan alamaz.
Kestim. Eymen, video çok uzayacak. Bence onu part 2'li yapalım ama part 2'sini şimdi çekelim. Haftaya yayınlarız. Çünkü çok uzun olacak.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, döndük.
Bayağı fazla karakter.
Şimdi şöyle fark ettik. Video çok uzayacak. Bu kadar dikkat süresi de olduğunu düşünmüyorum insanların. Öyle diyeyim. Biz bunu part 2'ye saklayalım. Çok uzarsa part 3 de gelebilir. Yani bize de video fikri çıkmış oldu. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sözü Eymen'e veriyorum ve videoyu bitiriyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Seviliyorsunuz.
Boom. <laughs>
Hadi bay bay.